Merhabalar. Bugün SecuX cüzdanlarda kripto alma ve gönderme işlemleri nasıl yapılır? Ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalışacağım. 3 tane ürün çeşitimiz var. W10, W20 ve V20 modeli. W10 modelimiz sadece USB'den bağlantı kurabiliyor. W20 ve V20 modellerimizin de Bluetooth özelliği var. Bunu belirterek başlamak istiyorum. Onun öncesinde kriptolojik.com satış sitesidir. SecuX Türkiye distribütörüyüz. Kriptolojik.com sitemiz üzerinden ürünlerimizin, orijinal ürünlerin siparişini verip faturalı 2 yıl garantili şekilde ürünlerimizi satın alabilirsiniz. Ayrıca ürünü aldıktan sonraki aşamalardaki teknik destek imkanınız çok kuvvetlidir. Onu da söylemek istiyorum. Buradaki sol alt kısımdaki WhatsApp iletişim hattından ürün aldıktan sonra karşılaşacağınız her türlü sorunla ve sormak istediklerinizle alakalı destek sağlıyoruz. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi kripto alma ve gönderme işlemleri nasıl yapılır? Bunu yapabilmemiz için öncelikli olarak cüzdanınızı aldıktan sonra bir kurulum yapmanız gerekiyor. 24 kelimelik anahtar tohum cümlelerinizi girdiğinizi ve PIN kodunuzu oluşturduğunuzu farz ediyorum. Bunu da nasıl yapıldığını anlatır video kanalımızda mevcut. Bununla ilgili de bir video çektik. Onun da linkini ben bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Hani öncelikle onu bir izleyebilirsiniz. Sonrasında PIN kodunuzu oluşturduğunuzu farz ediyorum ve PIN kodumu girerek şu şekilde cüzdanıma erişmiş oldum. Şimdi burada yapmanız gereken SecuX'un resmi sitesine giriş yapmanız gerekiyor. Bunu da nasıl yapacağınızı ve sitenin linkini ben yine açıklama kısmına bırakacağım. SecuX'un resmi sitesini. Girdikten sonra şurada SecuX şeklinde bir menü var. Ona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra USB ya da Bluetooth'la bağlan şeklinde iki tane seçenek çıkıyor. Benim elimde W10 modeli olduğu için USB'den bağlan seçeneğini seçiyorum.
Ve bağlan diyorum. Gördüğünüz gibi şu an arayüze erişmiş oldum. Artık ben cüzdanımla ilgili coin gönderme ve alma işlemlerini yapabileceğim arayüzün içerisindeyim. İlk aşamada size şunu yapmanızı çok öneririm. Gördüğünüz gibi şurada son versiyon yeşil tikli şekilde gözüküyor. Bunu nereden kontrol edebilirsiniz ya da son güncellemeyi nereden yapabilirsiniz? Şuradaki settings ayarlar kısmına basıp burada gördüğünüz gibi iki tane update bölmesi var. Buradaki update'e next next dediğiniz zaman üçüncü aşamaya geldiği zaman son güncel versiyonu kontrol ediyor. Eğer güncel değilse de güncellemesini yapıyor. Aynı şekilde burada bir kısım var. Start Update dediğiniz zaman cüzdanınızı son güncel haline getirmiş oluyor. Bu işlemi yaptıktan sonra gördüğünüz gibi şurada sol tarafta belli başlı coinler var. Yani yaklaşık burada 12-13 tane coin var. <clears throat> Ama bu demek değil ki SecuX'un desteklediği coinler bunlar. Hayır, kesinlikle değil. SecuX birçok coin'i ve altcoin'i destekliyor. Burada sadece temel belli başlı coinler var. Diğer coinleri gönderme ve alma işlemleri yaparken nasıl yapacağız? Biliyorsunuz şimdi altcoin'ler birçoğu Ethereum ağı yani ERC20, Binance Smart Chain ağı BEP20 ve Solana ağı gibi ağlar üzerinden ağların size verdiği cüzdan adresleri üzerinden gönderim alım yapabiliyorsunuz. Yani sizin elinizde bir mevcut bir altcoin var. O da SecuX'un desteklediği bir altcoin. Bunu Ethereum ağından buraya cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Ya da Binance Smart Chain ağından cüzdanınıza gönderebilirsiniz. Şimdi burada ekleme nasıl yapılır? Önce onu göstereyim. Şuraya bastığım zaman Solana'ya basıyorum. Mevcut ben zaten bir tane burada eklemiştim. Bunu silip tekrar beraber birlikte nasıl yapılacağını göstereyim. Hem de nasıl silindiğini göstermiş olurum. Delete account diyorum. Ve şu an Solana buradan gitmiş oldu. Eklemek için de çok basit. Solana'ya bastığım zaman Add account diyorum. Bir isim vermemi istiyor. İstediğim ismi verebilirim. Buradan yine aynı şekilde ben Solana olarak ekliyorum. Ve gördüğünüz gibi buraya artık Solana ağımı ve Solana coin'i eklemiş oldum. Bastığım zaman, üzerine geldiğim zaman burada transfer geçmişi, gönderme, alma ve işlem özeti gibi seçenekler var. Nasıl? Şimdi ben cüzdanıma, soğuk cüzdanıma <clears throat> bir coin göndermek istediğim zaman şuradaki receiver kısmına basıyorum. Bastım ve Solana ağında bana bir tane gördüğünüz gibi bir cüzdan adresi oluşturdu. Ve burada şu an diyor ki böyle bir cüzdan adresi oluşturduğum, onaylıyor musunuz?
Hemen basıyorum ve burada bir copy seçeneği çıktı. Artık ben <clears throat> Binance'da bir coin'im varsa Solana ağı üzerinden buradaki adresimi kopyalayarak ve ağı Solana ağı seçerek bu coin'ime veya altcoin'ime cüzdanıma gönderebilirim. Ağlar çok önemli biliyorsunuz. Hani bilmeyenler için söylüyorum. Yani altcoin'inizi Binance'dan atıyorum Binance Smart Chain yani BEP20 ağını seçerek gönderdiğiniz zaman buradaki Binance Smart Chain kısmına gelecektir. Yani aynı ağdan olmasına çok önem göstermeniz gerekiyor. Bu çok önemli. Farklı ağlardan gönderim yaparsanız, yani siz <clears throat> Ethereum ağı üzerinden bir coin'i buradaki Binance Smart Chain ağındaki bir adrese gönderirseniz coin'leri kaybetme riskiniz var. Bunu da belirtmek istiyorum. Şimdi desteklenen mesela ben Shiba Inu coin'i, altcoin'i buradaki cüzdanıma göndermek isteyeyim. Burada yapmak için şurada önce bizim web sitemizden bak bir kafanıza takılan sorularla ilgili, merak ettiklerinizle ilgili alt tarafta blog sayfaları var gördüğünüz gibi. Buradan <clears throat> bunları okumanızı tavsiye ederim. Çok yararlı bilgiler var. Ayrıca desteklenen coinleri de şuradaki yararlı bilgiler ve desteklenen kripto paralar kısmına girdiğim zaman şurada bir link var. Basıyorum ve aynı şekilde burada şu an desteklenen kripto paraların olduğu sayfaya gelmiş olduk. Bunu aynı şekilde SecuX'un kendi resmi sitesinde support destek kısmından kripto asset kısmına bastığınız zaman yine aynı şekilde aynı sayfaya gelirsiniz. Bu sayfa devamlı güncelleniyor. Devamlı yeni coinler ekleniyor. Onun da bilgisini vereyim. Hani ara sıra kontrol etmenizi öneririm. Şimdi buraya geldim. Ben CTRL F yapıyorum. Hemen buraya. Gördüğünüz gibi Shiba göndermek istiyorum ve listemde, benim desteklenen coinler listemde Shiba Inu bulunuyor. Ve <clears throat> gördüğünüz gibi ERC20 ağında bu coin'i ben buraya gönderebiliyorum. Bunu gördükten sonra ben bu işlemi daha önce yaptım. Yani şuradan göstereyim. Evet. Binance Smart Chain ağı üzerinden buradan receive dedim ve hemen cüzdanımdan onaylıyorum. Burada bana bir ağ adresi verdi. Bu ağ adresimi Binance'dan kopyaladım ve buraya Shiba gönderimi yaptım. Yaptıktan sonra Bir ayrıntı daha var. Bu da çok önemli. Bunu da yeri gelmişken belirteyim. Siz soğuk cüzdanınızdan sonrasında bu coin'i tekrar Binance'a göndermek istediğiniz zaman sizden ufak bir miktar fee ücreti alacak. Ve bu fee'yi eğer Binance Smart Chain ağındaysanız BNB, ERC20 ağından bir gönderim yapacaksınız da ufak da bir miktar Ethereum isteyecektir. Yani siz buraya Shiba Inu gönderdiğiniz zaman Binance Smart Chain ağına bir miktar da BNB göndermenizi tavsiye ederim. Yani bunu sonra da gönderebilirsiniz ama hani aklınızda bulunsun. Yani bu fee ücretini isteyecek sizden. <clears throat> Şimdi ben buraya hem BNB hem de Shiba Inu göndermiş oldum. Şimdi transfer history'e baktığım zaman burada geçmişte gördüğünüz gibi Shiba ve BNB'nin geldiğini görüyorum. İkisi de gelmiş. Ama buraya mesela buradan ben tekrar bu Shiba'yı cüzdana ya Binance'a göndermiş olacağım. Baktığım zaman burada gördüğünüz gibi Shiba'yı göremiyorum. Hiçbir şekilde burada görünmüyor. Burada yapmanız gereken bu soru çok geliyor. Hani coin'i gönderdim ama göremiyorum şeklinde. Hemen yapmanız gerekeni söylüyorum. Manage Token, gördüğünüz gibi Shiba Inu'nun burada. Bunun buradaki tikini açıyorum. Ve şu an artık coin'inizin burada geldiğini görüyorsunuz. Dediğim gibi çok soruluyor. Yani cüzdanı doğru, ağı doğru, ben gönderdim ama coin'imi göremiyorum. Şuradan Manage Token kısmından token'ı ve coin'i ufak bir tik var. Onu tıklayıp açmanız gerekiyor. Bunu da gönderdikten sonra artık benim şu an cüzdanımın içinde Shiba miktarını ve kaç dolar olduğunu burada bu şekilde görüp saklayabiliyorum. <clears throat> Sonrasında bu coin'imi tekrar Binance'a göndermek istiyorum. Onun nasıl yapıldığını göstereyim. Send kısmına basıyorum. Burada gördüğünüz gibi Binance Smart Chain ağı, yani BEP20 ağı, Binance'daki BEP20 Binance Smart Chain ağındaki adresimi buraya alıyorum ve kopyalıyorum. Ve bana burada gördüğünüz gibi hangisini göndermem gerektiğini soruyor. Yani BNB mi göndermek istiyorsunuz, Shiba mı göndermek istiyorsunuz? Shiba'yı seçtiğiniz zaman <clears throat> mesela bütün hepsini göndermek istediğimi farz ediyorum. Tabi ağı yazmadığım için şu an ilerlemiyor. Buraya da adresinizi yazdıktan sonra next next deyip iki tane aşama var.
2, 3 ve 4. son aşamaya geldiği zaman artık coin'inizi çok ufak bir fee ücreti ile göndermiş olacak. Ama tekrar söylüyorum, burada sizden <clears throat> genelde bu kısımda uyarı veriyor. Hani cüzdanında BNB olmayanlar için. Alt tarafta fee ücretiniz yoktur, hani gönderim yapamazsınız diye. Ama cüzdanınıza bir miktar BNB gönderdiğiniz zaman çok rahatlıkla gönderimini yapabiliyorsunuz. Evet. Şimdi de benim BNB'm var bir miktar. Onun nasıl gönderildiğini göstereceğim. Kısaca hemen ondan bahsedeyim. Baştan yapayım şuradan. <clears throat> Send diyorum. Gördüğünüz gibi bütün hepsini gönder diyorum. 19 dolarlık BNB'm var. Hemen Binance'daki BEP20 ağındaki BNB adresimi buraya kopyalıyorum. Next diyorum. Cüzdanıma <clears throat> bir onay geldi. Bunu onaylıyorum. Ve gördüğünüz gibi ufak bir miktar fee ücreti şurada gözüküyor. Bunu alacağım diyor. Gönderilen adresler, miktar. Send dediğim zaman gönderim işlemini sağlamış oluyorum. Bu şekilde çok basit, çok pratik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Kafanıza takılan bir soru olduğu veya sormak istediğiniz bir şeyi bu videonun açıklama kısmında, yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Memnuniyetle cevap vereceğim bütün sorulara. Aynı şekilde dediğim gibi web sitemiz üzerinden de bize ulaşıp sormak istedikleriniz ve merak ettiklerinizle alakalı bilgi alabilirsiniz.